Kripto Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün yüksek beklentim olduğu bir airdropla karşınızdayım. Bu airdrop'tan 250 dolar üstünde bir kazanç beklentim var. Yatırımsız olacak arkadaşlar. Hızlı bir şekilde detaylı bir anlatım yapacağım sizlere. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Airdrop'umuz Nibiru'nun airdrop'u olacak arkadaşlar. Nibiru Chain'in başlatmış olduğu bir airdrop mevcut ve bu airdrop'a katılacağız. Bu airdrop'a nasıl katılacağız arkadaşlar? Öncelikle bizlere gerekli olan Leap Cosmos Wallet olacak. Veya isterseniz buradaki Keplr Wallet'ı da kullanabilirsiniz. Sizin tercihiniz arkadaşlar. Ben Leap Cosmos Wallet ile sizlere bu adımları göstereceğim. Öncelikle Get Leap butonuna tıklıyorum. Sizlere bu linki bırakacağım zaten. İsterseniz Google Play'den, isterseniz App Store'dan ve isterseniz de Chrome'a ekleyebilirsiniz cüzdanınızı bu şekilde. Cüzdanınızı ekledikten sonra arkadaşlar burada yapmamız gereken ikinci adım, burada bizlerin Twitter'ımızda 100 takipçiye ulaşmış olması gerekiyor minimum. Şimdi diyeceksiniz ki benim 100 takipçim yok, bu airdrop'a katılamayacak mıyım? Yine katılabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için sizlere Telegram üzerinden Kripto Eğitim Telegram kanalından yeni bir konu oluşturdum ve burada Nibiru yardımlaşma postu açtım. Burada yapmanız gereken arkadaşlar sadece kullanıcı adlarınızı yazacaksınız ve ben dahil herkes birbirimizi takip edeceğiz. Mesela ben buraya bunu yaptıktan sonra arkadaşlar sizler de benim gibi buradakini kopyalayıp Twitter'da birbirimizi takip edeceğiz ve bu şekilde herkes 100 takipçiye ulaşmış olacak ve bu airdrop'a basit bir şekilde katılmış olacağız. Bundan sonra yapmamız gereken adımlar arkadaşlar Connect Wallet demek. Burada Leap Wallet'ı seçiyorum ve seçtikten sonra gördüğünüz gibi buraya bağlanıyorum ve Connect butonuna tıklıyorum. Connect dedikten sonra benim burada Twitter'ı bağlamam gerekecek. Hemen Connect Twitter diyorum. Twitter'ımı bağlamamasına izin veriyorum. Daha sonra Link Wallet kısmına tıklayıp Confirm butonuna tıklıyorum. Bunu yaptıktan sonra görev penceresi önüme açıldı gördüğünüz gibi. Lakin görevler bana gelmedi. Bunun sebebi ise arkadaşlar çünkü benim şu an 100 takipçim yok Kripto Eğitim Twitter'ında. Ama diğer hesabımızda 100 takipçimiz olduğu için, Mahaizm hesabımızda daha fazlası olduğu için ben bu iki görevi yapmış bulunmaktayım. Bu görevler ne arkadaşlar? Like this tweet, yani bir tweet'i beğeneceğiz. Burada gösterdiği tweet'i beğeneceğiz. Bu tweet'i beğendikten sonra da retweet yapacağız. Bu görevler otomatik kendisi onaylanıyor. Peki diğer iki görev ne arkadaşlar? Burada gördüğünüz gibi Gleam Task mevcut. Yani Gleam görevleri. Sizlere birazdan onu göstereceğim ama burada mevcut olan post a tweet that mentions, yani Nibiru Chain ve Nibi altında bir post paylaşmamızı istiyor. Bu etiketleri attıktan sonra arkadaşlar Nibiru ile ilgili bir post paylaşmamızı istiyor demiştim. Şu şekilde ben de Nibiru ile ilgili bir post paylaşıyorum arkadaşlar ve gönder butonuna tıklıyorum. Bunu gönderdikten sonra aslında işlemlerim tamamlanmış oluyor.
Bakın gördüğünüz gibi ben bu postu paylaşmış oldum Nibiru Chain ve Nibi etiketleriyle ilgili. Buradan da 2000 puanım gelecek. 100 puan, 100 takipçiye ulaştığımda da zaten arkadaşlar benim diğer görevlerim de gelecek buraya. Bu görevler arkadaşlar güncelleniyor ve puanlarınız buraya aktarılıyor. Benim kazandığım puanı görüyorsunuz. 2 saatte bir güncelleniyor bu puanlar. Gelelim isterseniz Gleam görevlerine arkadaşlar. Gleam görevleri de aslında çok basit. 21 günü var bu görevlerin bitmesine arkadaşlar ve buradan puan kazanacağız gördüğünüz gibi. Bunun için Twitter'ı bağlamamızı istiyor. Twitter'ımızı bağladıktan sonra Twitter'da takip etmemizi istiyor Nibiru Chain'i. Takip ettim ben. İşlemi onayladı. Daha sonra Discord'larına girmemi istiyor. Nibiru'nun Discord'una girdikten sonra da Continue butonuna tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Onaylamayabilir. Hatta onayladı çünkü 10 dakikalık bir süreç işliyordu. Lakin onayladı direkt, problem çıkarmadı. Telegram'larına katılmamızı istiyor. Telegram'larına katıldıktan sonra da YouTube linkine tıkladık. Burada da işlemimizi onayladı. Daha sonra Instagram'dan takip etmemizi istiyor. Burada diyor ki Instagram'da Nibiru Chain'i takip ediyor musun? Evet diyeceksiniz. Yes diyeceksiniz ve dedikten sonra da kullanıcı adınızı yazacaksınız Instagram'ın. Bu işlemi yaptıktan sonra da arkadaşlar subscribe diyeceğiz ve mail işlemini onaylayacağız. Bu şekilde diğer entry'leri yaptık, yani görevleri yaptık. Buradan da puanlar kazanacağız. Ama bizler için önemli olan şey neydi arkadaşlar? Twitter'da minimum 100 takipçiye ulaşmamız gerekiyordu. Bunun için yapmamız gereken şeyleri de basitçe söyledim sizlere zaten. Kripto Eğitim Telegram kanalında yeni bir konu oluşturdum ve burada Nibiru yardımlaşma yerine gelip buradan istediğiniz gibi kendi kullanıcı adlarınızı bırakabilirsiniz ve birbirinizi takip ettiğiniz zaman da zaten 100'e ulaşacaksınız. Bunun yanında yeni gelen her etkinlikte artık ben yeni konular oluşturup burada birbirinizin yardımlaşması için elimden geldiğince destek vereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Videomuz buraya kadardı. Kesinlikle yüksek kazançlı bir airdrop bekliyorum ve bu beklentimi karşılayacaktır. Videomuz buraya kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim.